Fincandaki şekli senin için büyük işaret. Genel izlenim. Görüntüde çok belirgin bir ağaç, insan silüeti, yükselen bir figür var. Bu tür şekiller genelde güçlenme, yükselme, niyetin gerçeğe dönüşmesi, kararlılık ve beklenen bir gelişmenin yaklaşması anlamına gelir. Birinci ağaç figürü köklenme ve büyüme. Alt kısım köklere benziyor, temellerini sağlamlaştırdığım bir konu var. İş, maddiyat, kariyer veya ilişki, hangi alanda çok emek verdiysen, bunun karşılığını görme dönemine giriyorsun. Gövde uzun ve dik, hedefine doğru kararlı bir yürüyüş var. Pes etmeden devam edersen güzel bir sonuç geliyor. Dalların açılması yeni fırsatlar, yeni bağlantılar veya açılan yollar anlamına gelir. İkinci insan silüeti destek, yeni biri. Figürün orta kısmı bir kişiyi andırıyor. Bu da sana destek olacak bir kişi, bir ortaklık veya hayatında önemi artacak yeni bir insan anlamına gelir. Bu kişi niyetine göre ya romantik ya da iş anlamında önemli olabilir. Üçüncü yukarı doğru enerji çıkış dönemi. Şeklin tamamı yukarı doğru yükseliyor. Bu kesin bir şeye işaret eder. Yakın dönemde bir yükseliş, rahatlama, ferahlık veya çözülme var. Takıldığın konu hangi alansa, orada önünü açan bir gelişme yaşanacak. Dördüncü son mesaj zamanı gelmiş bir şey. Bu şekil özellikle şunu söyler. Uzun zamandır istediğin bir şey doğal akışında olgunlaşmış. Artık bekleme değil, sonuca yaklaşma dönemindesin.